Merhaba çocuklar. Bugün Ufka Yolculuk sekiz Ortaokul Kategorisi kitabımız Edep Mektebi'nden hazırladığım birinci deneme sorularını çözeceğiz. Ee, sınava başlamadan önce yanınıza kağıt ve kalem alıp cevapları yazarsanız, daha sonradan da yorumlara cevaplarınızı belirtirseniz daha sonradan kontrol etme şansımız olur. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Edep kelimesinin çoğu aşağıdakilerden hangisidir? A. Farz, B. Sünnet, C. Adab, D. Necaset. İkinci sorumuz. Edep aydın olabilmek için gerekli bilgileri ve genel kültürde ifade eder. Türkçe'de kültürel eserlerle ilgilenen ilim dalının adı nedir? A. Tarih, B. Edebiyat, C. Coğrafya, D. Matematik. Üçüncü sorumuz. Ey iman edenler, zandan çok sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli kusurunu casus gibi araştırmayın ve biriniz diğerini çekiştirmesin. Hucurat on iki. Yukarıdaki ayete bakarak aşağıdakilerden hangisi sonuca varamayız? A. Başkası hakkındaki bir sırrı öğrenmeye çalışmamalıyız. B. Zandan sakınmalıyız. C. Bir arkadaşımızın sırrını başka bir arkadaşımıza söyleyebiliriz. D. Başkalarını çekiştirmemeliyiz. Dördüncü sorumuz. Dünyada bir Müslümanın sırrını saklayarak ayıbını örttüğümüz sürece Allah Teala da ahiret gününde hangi ismiyle bizim ayıp ve günahlarımızı örter? A. Ya Hafız, B. Ya Fettah, C. Ya Settar, D. Ya Gaffar. Beşinci sorumuz. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Allah Resulü şöyle buyurdu. Nokta nokta kullanmak ağzın temiz kalmasına ve Rabbin razı olmasına sebeptir. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi kelime gelmelidir? A. Ağız, ağız bakım suyu, B. Yumuşak diş fırçası, C. Misvak, D. Diş ipi. Altıncı sorumuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem imkan varsa öğle namazından sonra bir saat kadar uyurdu. Bu uykuya ne ad verilir? A. Kaylule, B. Kerahat, C. Kuşluk, D. Sahur. Yedinci sorumuza geçtik. Osmanlı ordusu Mısır seferine giderken bağlık bahçelik yerlerden geçmişlerdir. Yavuz Sultan Selim şüphelenip askerlerin çantalarını arattırdığında hiçbirinde meyve bulunmadığını öğrenmiştir. Bunun üzerine ne söylemiştir? A. Ey Allah'ım sana hamd ederim. B. Ey Allah'ım gazamı muzaffer kıl. C. Ey Allah'ım beni ve askerlerimi koru. D. Ey Allah'ım bana haram yemeyen bir ordu ihsan ettiğin için sana şükürler olsun.
Sekizinci sorumuz. Sizden biriniz midesini üçe bölsün. Üçte birini nokta nokta, üçte birini nokta nokta, üçte birini de nokta nokta ayırsın. Yukarıdaki hadiste boşluklara hangi kelimeler getirilmelidir? A. Yemeğe, suya, içeceğe. B. Yemeğe, suya, nefesine. C. Suya, ekmeğe, yemeğe. D. İçeceğe, suya, pastaya. Dokuzuncu sorumuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem henüz peygamberliğini ilan etmeden Mekke'de kendisine nasıl hitap ediliyordu? A. El-Mucib, B. El-Alim, C. El-Emin, D. El-Adl. Onuncu sorumuza geçtik. Fitneye sebep olmamak için bazı insanlara tahammül edilir, onlarla iyi geçinmeye çalışılır ve susulur. Buna ne ad verilir? A. Müdahale, B. Müdara, C. Müdade, mücadele, D. Mübah. On birinci sorumuz. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Nisa otuz altı. Yukarıdaki ayette de belirtildiği gibi Allah'a ibadetten sonra ilk olarak kime iyilik yapmamız emredilmektedir? A. Arkadaşa, B. Anne ve babaya, C. Yetime, D. Komşuya. On ikinci sorumuz. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim sözünü kim söylemiştir? A. Hazreti Ali, B. Hazreti Yusuf, C. Hazreti Muhammed, D. Hazreti Musa. on üç. Arapçada herhangi bir konuda başkasına danışmaya ne denir? A. İstizan, B. İstek, C. İstişare, D. İstikbal. on dört. Zanna dayanarak kanaat yürütmemiz veya tahmin etmemiz iki türlüdür. Olumsuz zanna ne denir? A. Suizan, B. İstizan, C. Hüsnü zan, D. Zan. on beşinci sorumuz. Hapşıran kişi elhamdülillah dediği zaman ona ne dememiz gerekir? A. Çok yaşa, B. Yerhamükallah, C. Sen de gör, D. Hayırlı olsun. on altıncı sorumuz. Allah hangi günahı affetmiyor? A. Namaz, B. Oruç, C. Kul hakkı, D. Zekat. on yedinci sorumuza geldik. Cebrail bana komşu hakkında o kadar tavsiyede bulundu ki onu nokta nokta kılacak sandım. Yukarıdaki ayette boşluğa ne gelmelidir? A. Akraba, B. Arkadaş, C. Mirasçı, D. Yoldaş.
on sekiz. İşte onlar Allah'ın Rabliğini kabul ve ona kulluk ahdini yerine getirenler ve antlaşmayı bozmayanlardır. Rad yirmi. Yukarıdaki ayette kimlerden bahsedilmiştir? A. Allah'a ortak koşan. B. Allah'a verdiği sözleri yerine getirmeyen. C. Allah'ın emirlerini yerine getirmeyen. D. Allah'a vermiş oldukları sözden dönmeyenler. on dokuzuncu sorumuz. Müziğin tedavi amaçlı kullanılması ilk olarak hangi Müslümanlarda görülmüştür? A. Selçuklu Müslümanları. B. Osmanlı Müslümanları. C. Gazneli Müslümanları. D. Karahanlı Müslümanları. yirminci ve son sorumuza geldik. Kuvvetli mümin, zayıf müminden daha hayırlı ve Allah'a daha sevimlidir. Yukarıdaki hadiste Peygamberimiz Müslümanları neyi tavsiye etmiştir? A. Temiz olmayı. B. Güvenilir olmayı. C. Yardımsever olmayı. D. Güçlü olmayı. Evet, sınavımız burada bitti. Hepinize başarılar dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir biliyorsunuz. Hepinize başarılar dilerim. İyi günler.